Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere GTA 6 oyunu 2024 yılında çıkması planlanıyordu. Ama yakın zamanda duyuruldu ki 2025 yılına kalma ihtimali yüksek. Ben de o yüzden dedim ki biraz nostalji yapayım ve GTA Vice City oynayarak bu GTA ihtiyacımızı karşılayayım. Şahsen benim GTA oyunları içinde en çok benim için anlamlı olan Vice City oyunu oluyor. Çünkü böyle tam en çok yani çocukluğumun en oyunlara vakit ayırdığım zamanında kuzenimle birlikte en sık oynadığımız oyundu. O yüzden benim için ayrı bir yeri var şahsen. Şimdi başlayalım bakalım. Sıfırdan bir GTA oyununu bitirelim sizinle. Daha önce 80'lere 90'lara gelmişim sanırım ama hiçbir zaman %100 bitirememişim. Çünkü hikaye görevleri bitse de bir sürü yapılacak ek görevler var. Bakalım sizinle birlikte %100 yapabilecek miyim? Şimdi ilk olarak basit klasik görevlerimizle başlayacağız. Sonrasında mekan satın almalar, işte kuru kafa toplamalar vesaire, paket toplamalar vesaire yapacağız. Ama şahsen başlarda bu paket toplamayı, kuru kafa toplamayı, işte yani daha doğrusu kuru kafalarla çete dövüşü yapma işlerini sonraya bırakacağım ki onlar için bütün bir video çekmek istiyorum. Bütün köprüler açılsın ki hani bütün mekanlara giriş yapabileyim ki %100'ünü tek tek seferde toplama videosu hazırlayabileyim. Evet, ilk olarak otelimize geldik. Burada kayıt yapabiliyoruz. Kaldığımız yerde oyunu kaydedebiliyoruz. Pembe daireden ilk görevimizi alacağız. Hikayeyi zaten az çok biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Sunny diye bir adam var şurada gördüğünüz üzere. O bir uyuşturucu şeyi. Daha doğrusu sadece uyuşturucu değil de kendisi bir mafya babası. Vice City'de de uyuşturucu işine girmek istiyor. Girmiş daha doğrusu. Bunun için Tommy'yi kullanıyor. Tommy bizim adamımız. O da şu an için bir baskın yedi bu uyuşturucu işinde Sunny için görev yaparken hem paralarını hem de uyuşturucuyu kaybetmiş oldu. Bu durumu da telafi etmesi gerekiyor. O yüzden bir süre Sunny'nin dediklerini yapacağız. Onun bizi yönlendirmesiyle onun paralarını ve uyuşturucularını bulmaya çalışacağız. Bu noktada bize bazı yardımcı olacak kişiler de olacak. Sanıyorum ilk görevler bu kişilerle irtibat kurmak olur. Bakalım ilk görevimizde bizi ne bekliyor.
Evet, burada gördüğünüz arkadaşlar Ken oluyor. Kendisi aslında bir avukat ama böyle pis işlere bulaşmış bir avukat diyebiliriz. Şimdi kendimize uygun bir kıyafet almaya gideceğiz mağazaya ilk olarak. Oradan da bir partiye katılacağız. Albayın partisine. Albay çok hani sözü geçen biri ve hani çok ünlü kişilerin, mafya babalarının işte önemli kişilerin olduğu bir parti veriyor. O yüzden orada olmalıyız ki bize bu tuzağı kimin düşürdüğünü bulabilelim. Çünkü hani baskın yememizin sebebi birinin bize tuzak kurması sonuçta. Evet, mağazaya geldik. Şöyle bir takım elbise alalım bakalım. Evet, lacilleri de çektiğimize göre motoru gözümüze kestirdik. Ama şahsen bu motorları kullanmayı hiç sevmiyorum. Biz arabayla yolumuza devam edelim. Yani motor kullanırım ama bu motor tarzını gerçekten hiç sevmiyorum. Biz bir an önce limana, albayın yanına partiye gidelim. Arabayı da iyice pert ettim yani. <laughs> Hızlı gideyim diye. Özlemişim ama ya. Gerçekten GTA oynamayı özlemişim. Bayağıdır oynamıyordum. Bakalım bu sefer ne kadar sürede tamamlayabileceğim. Sizin için parça parça çekeceğim tabii ki. Hani böyle baştan sona değil de birkaç görev yapıp bırakacağım. Sonraki videodan böyle part 1, part 2 gibi devam ederiz. Evet, meşhur albayın teknesindeyiz. Partiden çıkıp albayın kızını bir mekana götürmemiz gerekecek. Bir kulübe götüreceğiz daha doğrusu. Şuradan gıcır arabamızı alalım. Kızı da devirdik aşağı. Bazen böyle bu aşamalarda yanlışlıkla öldürdüğümüz de oluyor. Öldürmememiz gereken kişileri. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar. Yolda biraz bizimle sohbet etmeye çalışıyor. Birazcık bize asılabilir hatta. Çünkü albayın kızı <laughs> o yoldan çıkmış bir şey, öyle söyleyeyim. Hani zaten onu da şu an götürdüğümüz kulüpte strip kulüp tarzı bir yer. İleride bir gün gördüğünüz gibi ev işareti var. Burayı da satın alacağız. Bu ev işareti olan yerleri ileride belirli bir görevi geçtikten sonra paramız olduğunda vesaire satın almaya başlıyoruz arkadaşlar. Her satın aldığımız mekanda bize yeni görevler çıkarıyor hemen hemen. Birçoğu daha doğrusu. Evet, ilk paramızı kazandık. Bu arada şu an gördüğünüz gibi canımız %100. Hani polis aranmamız yok. Alttaki polis aranma yıldızı full dolu. Yani polis aramıyor bizi.
Onun dışında gördüğünüz gibi yumruk işaretindeyiz. Yani hiçbir silahımız yok şu an için. Tabii bunlar için belirli kodlar var. Bu çeşitli silahlar almak, işte çelik yelek giymek veya polis alarmını uzaklaştırmak gibi gibi, aranma yıldızını düşürmek gibi gibi. Gördüğünüz gibi şimdi yanlışlıkla birini öldürdük. Hop, bir tane aranma yıldızımız oldu. Şöyle birazcık dolanalım ki, aha, aranma yıldızını düşüreyim diye dolanırken bir kişiyi daha öldürdüm. Aman ne güzel. Neyse biz en iyisi girelim alalım görevimizi. Polis molis bizi bulamaz zaten şimdilik. Evet, ne diyor? Ana yol kavgası diyor. Bakalım avukat bizden ne yapmamızı isteyecek. Malibu kulübüne git diyor. Malibu kulübü. Evet, Malibu kulübünü biliyorum. Çok sık gittiğimiz mekanlardan biri diyebilirim. Bir eğlence kulübü tarzında bir yer. Şuradan bu yolun sonunda karşımıza çıkacak. Yani şu güzel aracı da pert ettim 2 dakikada var ya. Bu araçlar daha çabuk yıpranıyor zaten. Hızlı araçlar daha çabuk hasar görüyor. Evet, burada da Kent Paul var. O gördüğümüz adam. Şimdi şefi bul demiş bize. Acaba bu şef dediği kasap gibi bir şey var. O muydu? Bakalım göreceğiz. Böyle bir tane kasap gibi bir şey hatırlıyorum önceki oynayışlarımda. Bizi satırla kovalıyordu. Sanırım ona gidiyoruz. Şef dediği kişi o olabilir. Çünkü o da böyle aralardan bir yerden gidiliyordu. Normalde mesela şurada arabayla dümdüz hızlı bir şekilde gidersek direkt ezebiliriz onu. Bakalım olacak mı? Bak gördüğünüz gibi direkt ezin arkadaşlar, ezebiliyorsanız. Ben ezemedim şimdilik. Artık başka şekillerde öldüreceğiz. Belki hızlıca arabaya biner geçerim üstünden. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bizim satırla peşimizden. Aa yo, satırını bırakmış. <laughs> Satırlı değilmiş arkadaş. Şöyle bir hızımızı alalım ve üstünden geçtik. Gördüğünüz gibi şu an silah milah yok. Telefonunu ele geçirdik. Derken Lance'a geldi. Bu kadar çabuk mu geliyordu Lance? Bu arkadaşla şu an yeni tanışıyoruz. Kendisi Lance Vance diye bir ismi var, böyle kafiyeli bir ismi. Onunla takılacağız. Onunla ortak bir şeyler yapacağız. Arkamızdan da satırlar bizi kovalıyor. Kendisiyle bu görevden itibaren daha pek çok görevde bir arada olacağız. Beraber bayağı şeyler başaracağız.
O yüzden severim kendisini. Ta ki bir gün gelip neyse hadi o konuda spoiler vermeyeyim şimdi. Evet, kaçalım kaçalım, satırlar geliyor, kaçalım. Bu arada bir tane silahımız olmuş. Bu silah nereden geldi bize? Lance mı vermişti, fark edemedim onu. Lance verdi galiba. Neyse ben doğru araca bineyim. Şimdi bunları öldürmekle hiç uğraşmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi sağlığımız 77'ye düştü. Hani her yediğimiz darbede belli bir miktar düşüyor sağlık. Bu arada şu an için dediğim gibi bu kodları kullanmadım. Hani hile kodlarını devreye sokmadım. Biraz gidebildiğim yere kadar bu şekilde gideyim diyorum. Ama bir noktadan sonra tabii ki de devreye sokacağım. Hani niye gideyim silah almakla uğraşayım ki hani. Mesela şurada şimdi silah dükkanına gidiyoruz. Bize nasıl bir şey olduğunu gösterecek. Ama ben şahsen yani ha buraya gelmişim parayla almışım. Ha kendim bir hile kodu girmişim almışım. O kadar da önemsemiyorum onu hani. Gördüğünüz gibi şimdi silahçıya geliyoruz zaten. Burada bize tarif ediyor nasıl silah elde edebileceğimizle alakalı. Hangi silah istersek paramız yetiyorsa alabiliyoruz. Evet, şimdi otele geri dönüyoruz. Bizi otele bırakacak. Daha doğrusu yani biz otelde ineceğiz. Sonra kendisi devam edecek. Bu arada Sonny'nin uyuşturucu ve parasını kaybettik ve bu yüzden ona biraz bir borçlu olma durumumuz söz konusu. Ama aynı zamanda biz hapisten çıktık. Bu oyunun başlangıcında hapisten çıkıyoruz aslında. Yakın bir zamanda hapisten çıkmış durumdayız. Hapise girme sebebimiz de gene Sonny ile alakalı bir durum. Onun bir işini yaparken hapse giriyoruz. Hani o yüzden böyle çok da kendimizi ona karşı borçlu hissetmiyorum diyebilirim. Hani evet onun parasını bulmalıyız ama hani bulduktan sonra verir miyiz? Orası şüpheli yani. Çünkü onun da bize yanlışları oldu zamanında. Şimdi hapisten yeni çıktığımız için hani güçlenene kadar bir müddet onun dediklerine hani boyun eğeceğiz gibi bir durum söz konusu. Otele gelmişken hemen şöyle kaydımızı da yapalım. Gelmişken kaydettik. Çünkü böyle fırsat buldukça kaydetmek önemli arkadaşlar. Şimdi bakalım yeni görevlerimize doğru gidelim.
Şimdi bizim gene avukat Ken'in yanına gidiyoruz. O bize şu an için iyi bir arkadaş diyebiliriz. Bize yol gösterecek, yeni kişilerle tanışmamıza ve doğru adımlar atmamıza destek olacak. Bu arada kasabın telefonunu almıştık. Kasabın telefonunu da arayanlar olacak. Onlardan da biraz bilgi aşırmaya çalışacağız. Ama çok geçmeden fark edilecek zaten. Evet, gördüğünüz üzere telefon çaldı. Evet, bize Diaz'dan bahsediyor. Diaz adlı bir uyuşturucu satıcısının, alıcısından daha doğrusu. Biz o Diaz hakkında bilgi almaya çalışırken çok geçmeden bizim Leo olmadığımızı anlıyor. Ve daha fazla bilgi alamıyoruz maalesef. Diaz'ı bulmak da artık bize düşecek bu noktadan sonra. Evet, geldik Ken'in yanına. Bakalım bize nasıl bir görev verecek. Evet, gördüğünüz gibi şu an biz silahsız olduğumuz için bize bu çekici silah olarak önümüze getirdiler. İki tane jüriyi korkutmakta kullanacağız. Ama şahsen ben çekiç kullanmayı düşünmüyorum. Direkt arabayla dalacağım. Arabayla gözlerini korkutmaya çalışacağım. Çekici çok sevemedim bir türlü. O yüzden araba bana daha kolay geliyor. Artık bu yolları o kadar çok gelip gittiğim için ezbere biliyorum çoğu yeri. Nerede nasıl gidilir haritaya bakma ihtiyacı bile duymuyorum açıkçası. Şurada bir otoparkta o araba. Hemen oraya çıkalım. Evet, araba bayağı sağlam bir arabaymış. Hızlı çarpayım dedim ama beni yamulttu. Biraz zor parçalanacak gibi görünüyor. Gerçi bayağı hasar gördü. Yetmedi mi hala korkutmak için? Bence korkmuştur aynen. Evet, jüriden suçlu Demesini istiyoruz. Ya da suçlu dememesini mi istiyoruz acaba? Bilmem, altyazıda sanki suçlu desin gibi okudum ama. Biliyorsunuz hani Amerikan mahkemelerinde bir jüri kısmı var. Hani jürinin görüşüne de önem veriyorlar. Hani jüri suçlu mu bulacak, suçsuz mu bulacak? O da önemli bir şey olduğu için burada iki tane jüri üyesini tehdit edeceğiz. Yani bu yarışmalardaki jüri değil arkadaşlar. Mahkemelerdeki jüriden bahsediyoruz. Evet, şimdi polis arabasını alırmışım. Ne komik olurdu. Evet, taksiyi aldık, gidiyoruz. Taksi demişken taksi görevleri de var arkadaşlar. Belirli bir sayıda taksi görevini tamamlamamız gerekiyor. Ama taksi görevlerini de şu an için yapmayı düşünmüyorum. Çünkü ileride zengin olup parayı kırdığımızda kendi taksi şeyimiz olacak zaten. Şirketimiz olacak. Kendi adımıza çalışırız değil mi yani? Niye şimdi başkasına çalışalım? Evet. Hava da karardı bu arada. Bakalım bu jüri üyesini nasıl tehdit edeceğiz. Gerçi biz oraya gidene kadar tekrar gündüz olacak gibi. Evet, şurada hemen arabasına arabasına gidelim. Bak şimdi ben onun önünü kırmışken nasıl oluyor da gidiyor ana caddeye işte. Hikaye gördüğünüz gibi hazır bir hikaye var. Gene bana çekişte vurmam için yönlendirme yapan bir hikaye. Ama ben gene arabayla dalacağım. Yanlışlıkla araçtan indiği esnada ezmeyin arkadaşlar. Ölürse çünkü görev başarısız olur. Sadece arabaya odaklanın. Ne pes etmez jüriymiş ya. Hadi daha. Parça parça oldu işte araç. Yakında benimki patlayacak. O hala çıkmadı arabadan. Ay yok artık ama ya. Patlayacak araba hala içinde duruyor. Baş belası. Hele şükür. Evet, suçlu değil diyecekmiş. Evet, şimdi gördük ki suçlu değil demem, jürinin demesini istemişiz. Evet, bizim için küçük paralar ama başlangıçta tabii böyle azar azar topluyoruz. Şimdi tekrardan Ken'in yanına geri dönüyoruz. Bakalım bu sefer bize ne acayip görev bulacak.
Gene telefonumuz çaldı. Bu sefer arayan Sony. Keyfimize baktığımızı ima ediyor. Parasını istiyor. Nerede benim param diyor kısacası. Tommy de parayı aradığını, şüphe duymamasını söylüyor. Biraz tehditvari bir konuşma geçiyor. Yani parayı bulma konusunda sıkıştırıyor bize. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki partta daha zorlu görevlerle devam ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.